Burası da otelin pastane bölümü. Yaklaşık yirmi bir saat açık bu pastane. Bir tek kahvaltılarda açık olmuyor. Şimdi bu pastaneyi neye çekiyorum? Ee, pastanenin çok güzel bir özelliği var. Özellikle bir videoyu buna ayırdım. Ee, şimdi daha önceki gittiğim otellerde pastane bölümü genelde öğlen yemeğinden, akşam yemeğinden artan kurabiye tarzı, işte tatlıların konulduğu bir yer oluyor. Ya, oradakiler de yenip tüketiliyor ama e, buradaki pastane özel. Sadece bu pastaneye özel e, tatlılar, kekler, poğaçalar çıkıyor. Bu açıdan bu, bu bölümü çok beğendim. Burada da her türlü çay, kahve ve alkollü şeyler var. Mesela böyle buradan çekmeye başlayayım. Mesela işte brownie var. Bademli tart var. Sütlaç var. Ek pastalardan var. Cevizli tart, Hindistan cevizli tart var. Havuçlu tarçınlı cheesecake var. Profiterol var. Çikolatalı puding var gördüğünüz gibi. Özellikle ben burada cheesecake'i denedim ve çok beğendim. Havuçlu tarçınlı keki aldım, beğendim. Sütlaçı da çok beğendim. İşte simit, kruvasan, poğaça burada. Buradan alıp e, hemen şurada bir mikrodalga var. Orada ısıtabiliyorsunuz isterseniz. Pastane alanı da bu şekilde. Buranın da yine balkon bölümü var. Şöyle tekrar çekeyim. Gayet şık yapılmış. İçerisi de gayet lüks görünüyor. Daha önce bir de Voyage Torba, o alanın, e, o otelin e, pastanesini çok beğenmiştim. O pastaneye özel e, yiyecekler çıkıyordu. Burada da işte mesela burada bir alakart restoran var. Binanın yine dışında yer alan e, iki tane daha alakart restoran var. Türk ve balık.
Şu İtalyan alakart. Buradaki alakart e, bir tek kuver ücreti var. Onun dışında ücret yok. Ama kuver ücreti bile e, katılımı azaltıyor burada. Yaklaşık yirmi, yirmi lira falan. Yani Türk parası yirmi lira bir ücret oluşuyor. Yani bu yüzden tercih eden sayısı da az olabiliyor. Otel hakkında şunu söyleyebilirim ayrıca. Otelin her mekanı tertemiz. Tuvaletleri, kendi odamız ayrıca. Odayı da çok güzel temizliyorlar. Ee, çalışanlar çok nazik, güler yüzlü, çok yardımsever. Hiçbirinin suratı asık değil. Hatta bazen siz istemeden ihtiyacınız olan şeyi bulup getiriyorlar. Buradan eksi birinci kata iniyorum. Bu alanda restoran var. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeğinin yenildiği ana restoran var. O da burası ve şu anda kapalı. Çünkü şu anda saat on bir civarında. Otel dışına çıkmadan alabildiğiniz bazı dükkanlar var. İşte gözlükçü, çantacı, böyle takı. Ondan sonra burada işte aksesuarlar var, saat, market var, ufak. Genelde burası çok kullanılıyor. İşte tekstilci var. Otelde ufak da olsa bir oyun alanı var. Bu şekilde. Ama burada birçok şey, hatta her şey ücretli. Otelin de spa alanı burası. Ana binanın en altında, yani eksi birinci katında bulunuyor. Bu şekilde. Burada da her şey tertemiz ve yeni. Buradaki arkadaşlar çok ilgililer. Şöyle çekeyim. Spor salonu şurası. İki tane ayrı sauna var. Ayrı derecelerde. Buhar odası var. Hamam var. Kapalı yüzme havuzu var.
Bunlar da yeterli görünüyor. Buradan da otelin otel binasının içerisindeki bahçe kısmına inebiliyoruz. İlk videoda bu alanı yukarıdan çekmiştim. Sanırım şurada bir papağan var herhalde. Onu sevmek için geliyorlar. Hatta bir şey de var ama anlayamadım ne olduğunu. Yılan var galiba arkadaşlar. Bir saniye. Yılan getirmişler herhalde. Evet.
Hè? Ja, maar dat is een slang die doet niks.
Hayatta çocuğuma böyle bir şey koymam yani. Yani hayatımda hiçbir yılana bu kadar yakın olmamıştım. Papağan var, yılan var.
Please, no photo, okay? No photo. Don't take. Close camera.
Biliyor. Ha.
Close it camera.
Tamam, okey.
Why?